Ve çok harika bir alana sahip. Yani onun da camlı, kapattığınız zaman lavabo ihtiyacını, bu şekilde kapandığı zaman da duşakabin ihtiyacınızı görebiliyorsunuz. Onun için de çok güzel bir alana sahip oluyor. Kapılarımız antrasit renkler oluyor. Klima hatlarımız hepsi çekilmiş oluyor. Ve ebeveyn yatak odamızın önünde şöyle hepsinde şey var, sineklik sistemi var. Böyle bir hani hava alma, sigara içme alanına müsait balkonumuz var. Bütün evlerimiz hepsi hazır. Şöyle güneş kırıcılarımız var. Bu şekilde de su sesleri çok güzel oluyor. Evin evlerin görünümüne çekmiş oluyorum. Şöyle yeşil alanları inanılmaz derecede yeşil alanına sahip ve çok güzel görünüme sahip olmuş oluyor. Bütün evlerde müstakil havası oluyor. Bu sitesi denize de iki yüz metre alan oluyor. Direkt denize yürüyerek gidebiliyorsunuz. Kesinlikle iki yüz metre oluyor. Tekrardan ben anlatayım. Şöyle de, de yaşam başladı. Yani çok güzel bir proje. Tavsiye ederiz.